Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. Oyuna giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bakım bitti ama Japonlara bakım bitti. Ben de Japon V P N'le oyuna giriş yaptım. Bizim ülkemizde biraz daha geç açıyorlar. Bugün gelenleri inceleyelim. Bugün oyun için önemli bir gün. Uzun süre sonra hazine zinciri geri döndü arkadaşlar. Ondan dolayı hediyelerimiz var. Herkes öncelikle rastgele bir tane hazine zinciri veriliyor. Ayrıca üç tane de başkalarından alabiliyoruz. Ama almak için acele etmeyelim. En güzellerini görüp o şekilde bence alabiliriz arkadaşlar. Devam et diyelim. Bu kampanyada günlük girişler normalde dolmuştu ama ben başka hesaplara da geçtiğim için arkadaşlar ben de henüz daha tüm günlük girişler dolmadı. Bir hafta daha süremiz var. Benim gibi eksiksek sondaki elli futbol parasını almak için haftaya perşembeye kadar zamanımız var. Kaldığı yerden devam etmekte. Bu üç tane aç-, açma hakkı arkadaşlar herkese verilmedi. Ülkemizde etkinlik vardı yakın zamanda. O etkinliğe katılanlara konami vereceğim demişti arkadaşlar. Onunla alakalı bir hediye herkeste yoktur. Ben hatta videomun sonunda arkadaşlar şey yapayım. sıfır T L hesaba geçeyim. Mesela orada da verilmemiş olması gerekiyor. Bir de özel hazine zinciri vardı. Ona bakalım. E bu eFootball Ligi'nde ilk bir milyonda tamamladığımız için Showtime hediyesi arkadaşlar. Yeni eFootball Ligi'nin hediyesini çok merak ediyorum. Seçmeli güçlendirici. Bunlar eFootball Ligi hazine zinciri. Bunu paylaşalım arkadaşlar. Ben yorumlardan arkadaşlarımıza veririm. Elden ele herkese ulaşmaya çalışır. Çok güzel bir hazine zinciri geldi. Bunu da aramızda eğer arkadaşlık maçıyla paylaşabiliyorsak ben bundan sonraki videoda öyle bakacağım arkadaşlar. O şekilde elden ele hepimize ulaştırırız. İki hafta süremiz var. Böyle güzel hediyeleri kendi aramızda paylaşabiliriz. Maç oynadıktan sonra rakiplerimize de görebiliyoruz ya. Böyle güzel bir hediye varsa alabiliriz. Sadece üç tane alabiliyoruz. Aldığımızın üzerine de yazamıyorduk öncekinde. Ondan dolayı çok doğru tercihler yapmamız lazım. Hakkımız boşa gitmesin arkadaşlar. Epiklere bakalım. Ama bugün öyle bir paket geldi ki muhteşem. Ben sıfır T L hesapta futbol parası hiç harcamadım arkadaşlar. altı bini geçmişti. Ben zaten Shevchenko ve Kaka'yı görünce dedim bu paketten açmam lazım. Showtime'ları da gördüm. Japon bir yayıncıda oyun açıldığını görmüştüm ilk orada. Sonra kendim şimdi girince arkadaşlar Mbappe'yi görmüştüm. Arda Güler'i de şimdi görüyorum. Muhteşem bir şey. Fırsatçı golcü. Bir de Mbappe'de bomba şut var. İrade gücü var. Bomba şut Mbappe. Bende vardı kartı. Muhteşem. Arda Güler'i Showtime olarak görüyoruz. Bir tane kendine has becerisi var. Öngörülü pas ben de çok severim. Özellikle de havadan öngörülü pas sahip, becerisine sahip oyuncular çok güzel paslar atıyorlar. Forvetleri kaçırmak için. Bir de bağlantılı menajer var. Ayrıca Kaka yaratıcı oyun kurucu olarak geldi. Ben boşluk kollayan mı bekliyordum. Dinamik deparı var. Canla başla pası var. Shevchenko fırsatçı golcüdür. Umarım evet fırsatçı golcü. Bunların maksimum seviyeleri de açıklanır arkadaşlar. Canla başla bitirişi var. Bir de kıvrak hareketlenmesi kendine has olarak. Çok güzel bir paket. iki yüz tane oyuncu var. sıfır T L hesapta ben Messi paketinden de açmamıştım. Beklemiştim. Tam böyle istediğim paket geldi. Mbappe, Shevchenko, Kaka, Arda Güler'in de Showtime kartı. Özellikle de Kaka ve Shevchenko görünce ben dedim açmalıyım bu paketten. İnşallah açılım yapacak arkadaşlarımız herkes çıkarırlar. Şimdi arkadaşlar gelen her şeye bakalım ama öncelikle E, hazine zincirindeki oyuncularla başlayalım. Bedava Epic artık alabiliyoruz. Oliver Kahn'lı paketten Epic alabilmekteyiz. Görevler dediğimizde buradan son yirmi maçın kilidi açıldı. beş tane ücretsiz açma hakkı elde edebiliyoruz. Bunların hepsini açtıktan sonra istediğimizi alırsak daha güzel olur. Çünkü sonradan eldeki oyuncu gelebilir. Bir de iki tane de buradan vermeleri lazım. Çünkü Konami daha önce öyle demişti. Tümünü al diyelim. Maçtan olduktan sonra görünecek mi ama Konami normalde iki tane de buradan vereceğini söylemişti arkadaşlar. Bir etkinlikleri yaparız. Tekrardan kontrol edeyim ama ödüller dediğimizde evet iki tane de açma hakkı. Bunları bir yaptıktan sonra tamamladıktan sonra iki tane de buradan vermesi gerekiyor aslında. Ben de maçları oynayıp daha sonra kontrol ederim. Ve hazine zinciri iki haftalık bir kampanya. Üstlerine tıkladığımızda görevler yazıyor arkadaşlar. Mesela online maç oynayın diyor. Kendi seçtiğiniz kategoride eFootball Ligi gol atın. Bunları yaptıkça kazanıyoruz. Ödüller mesela buradan on yedi tane açma hakkı veriliyormuş. Matius var, Chiellini, Donadoni, Berbatov, Krkić. Krkić. iki yüz elli tane isim. Şimdi on yedi tane açma hakkı. Biz üç tane daha böyle bulsak dört tane olur. on yedi çarpı dört de altmış sekiz. iki yüz elli oyunculuk paketten altmış sekiz kere deneyeceğiz. Yani şanslıysak belki öyle üç tane falan çıkarır mıyız? Ben öncekinde üç tane çıkarmıştım ama orada daha fazla açma hakkı vardı galiba. Yanlış hesaplamadıysak bir bakarız arkadaşlar. Matthäus'un bu kartı ofansif orta saha boşluk kollayan oyuncu. Canla başla pası var kendine has olarak. Chiellini stoper. Ben böyle çok beğenememiştim Chiellini'yi ama. Kayarak müdahale, hava üstünlüğü, akrobatik uzaklaştırma, açıyı daraltma. Kendine has becerisi yok ama bildiğimiz savunma futbolcularındaki beceriler. Donadoni sol kanat ve birçok yerde oynayabiliyor. Kendine has öyle özel bir becerisi yok. Geriye gelen forvet Berbatov. Aslında Berbatov gerçek hayatta çok klas bir golcüydü. Daha iyi bir kartı olabilirdi. Canla başla bitiriş ve Bojan Krkić. Bojan Krkić benim sıfır T L hesapta var mıydı? Ha yoktu. Farklı bir isimle karıştırdım, doğru. Orada reklamlardaki isim kimdi arkadaşlar? Tekrardan kontrol ederiz. Reklamlarda da bir Barcelonalı vardı ama o Krkić değildi galiba. Bakmadan pas, kurnazlık, süper yedek. Yani öyle kendine has farklı beceri bulunmamakta. Epic oyuncular bunlar. Aşağılarda da yok. Yani biraz daha iyi epic de olabilirdi. Oyun tarzları böyle daha çok kullanılan oyun tarzlarına sahip isimler de olabilirdi. Bir fırsatçı golcü santrafor şurada mesela iyi olurdu bence. üç tane başkalarından alabiliyoruz arkadaşlar. Böyle bir durumumuz var.
Ama hemen mesela iki taneyi hemen vermiyor. Bu sefer değişiklik yapmışlar. Bir tane alabiliyorum. Diğer iki tanesi için önümüzdeki haftaya bekletiyor Konami. Daha öncekinde böyle bir şey yoktu arkadaşlar. Bu seferkinde böyle bir durum var. Sadece bir tane alabiliyoruz. Önümüzdeki haftada arkadaşlarımızdan iki tane yine alıp buraları doldurabiliriz. Burada favori ekle dediğimiz zaman arkadaşlar şu an ben de favori de bu. Ben maç oynadığımda rakibim favori eklediğimi görebiliyor. Benle maç oynayan arkadaşlar bu ilk hazine zincirini görüp alabilirler. Benden düşmüyor. Ben de aynen duruyor. Rakibim de bunu kullanabiliyor. Birbirimizle paylaşabiliyoruz. Paylaştığımız zaman diğerinden eksilmemekte. Herhangi bir sıkıntı o anlamda olmuyor. Paketlere gelecek olursak arkadaşlar. Adaylı sözleşme paketi de bugün geldi yeni. Burada renkli kartlara bakacak olursak genel dereceye göre sıralı. Ben de standart kartları görünce dedim hani değil herhalde. Genel derece şey renkli kartlar düşük seviyeli. Epic ve Showtime'lar gayet güzel. Japon Ligi ile alakalı paket. Süper Lig Showtime paketi. Bu üç tane etkinlikten dolayı geldi arkadaşlar. Herkese vermediler. Şimdi Asensio yaratıcı oyun kurucu. Yer füzesi var. Canla başla bitiriş var. Yerden etkili şutlar çekecek. Bitirişi de iyi. Ben bomba şut olarak bekliyordum Asensio'yu gelirse. Bu tarz getirdiler. Pike yapan orta becerili Semedo var. Etkili ortalarda yapacak pike yapanın etkisiyle. Yerin ortası pike yapanı var. Ayağının dışını da kullanabilmekte. Burada stoper futbolcusu Samsunspor'dan Drongalen yok edici. Boy kaçtı? bir seksen sekiz. Bu futbolcular Süper Lig kadrosunda en yüksek seviyeye çıkıyorlar arkadaşlar. yirmi bir tane Süper Lig'den oyuncu varsa o zaman en yüksek seviyeye ulaşıyorlar. yüz beş, yüz dört gibi seviyeleri o şartlarda görebiliyorlar. Ofansif orta saha Trabzonspor'dan Muçi. Boşluk kollayan oyuncu. Şut gücünü nasıl yapmışlar? Daha ilk seviyesine bakalım arkadaşlar. E burada artacak, doksanları falan geçebilir. Canla başla bitirişi var. Ceza sahası dışından özellikle şut çekme noktasında etkili bir oyuncu. Gerçek hayatta da o konuda iyi şutları var kendisinin. Burada yine lige özel paket var. Player of the Week paketine az sonra bakacak olursak arkadaşlar adaylı sözleşmeye bakalım. Hazine zincirinden dolayı Tonali eFootball Ligi'nde sıralama yapanlara verildi. Bu sezon hediyesi Grealish mi? Evet, Jack Grealish. Dinamik deparı var, sol açık futbolcusu. Çok hızlı bir isim olmuyor Jack Grealish. Tekniği yüksek bir isim. Yaratıcı oyun kurucu, yapay zeka oyun tarzları bunlar. Büyük ihtimalle şartlar yine aynı olabilir arkadaşlar. bir milyona girmemizi isteyecektir. eFootball Ligi'nden kontrol ederiz. Pas değerleri daha ilk seviyesinde iyi. Top kontrolü, pası iyi olacak. Yani bitirecek birazcık daha yükseltilebilir. seksenlere geçer. Hız da böyle seksen beşlere falan belki çıkarılabilir. Bir on tane falan eklediğimizi düşünsek.
Becerileri bunlar. E, kendisini orta sahada birçok yerde kullanabiliyoruz. Epic paketten öncelikle ücretsiz aç-, açmaklarını bitirip sonra istediğimizi alabiliriz. Bence öyle yapalım arkadaşlar. Adaylı sözleşme futbolcuları. Daha önceden de bu tasarımda paket gelmişti geçen senelerde. M V P paket. Rice var. Yüksek seviyeli bir isim. Stoper futbolcusu Schlotterbeck. Hız değeri nasıl acaba Schlotterbeck'in? yetmiş dört. E bu biraz daha yükselecek. Hızı fena değil stoper olarak. Defansif orta saha Caicedo. Göbek futbolcusu Xhaka. Sol bek Carreras. Burada kalecimiz var. Renkli kart kaleci. E, ve son olarak iki, dört yıldızlı isimler. Ben de acaba dedim hepsi beş yıldızlı mı? dört yıldızlı. Sa-, yine Ueda bir yerden çıkıyor. Süper Lig kadro kapışmasında Player of the Week'ten genelde Ueda'yı çok çıkardık. Çoğu takımımızda var. Ne Ueda'mış? Bu pakette de Ueda var. Süper Lig oyuncularının da süresi var arkadaşlar. iki hafta sonra onlar da değişecek. Ve Player of the Week'e çok hızlı bakıp etkinliklere geçecek olursak kazanacaklarımızı kontrol edelim. Dün Konami üç tane ismi açıklamıştı. Burada Desire Doue var. Verimli kanat. Lautaro Martinez fırsatçı golcü. Hızı nasıl olmuş Lautaro'nun? Bitiriciliği kadromuza da böyle doksanları bulacak. Hız hızlanma da öyle kadromuza doksan seviyelerinde olacak. Fermin Lopez Barcelona'dan tercih edildi. Boşluk kollayan oyuncu. Hücumcu defans. Santrafor Thiago bir doksan bir Kurnaz. Pavlidis Santrafor. Düşük seviyeli isimler. McGinn. Artık Player of the Week'le diğerleri arasında uçurum çok fazla açıldı. Ücretsiz genelde açılım yapılıp eFootball parası pek harcanmıyor. Paris Saint Germain'den Dembele'yi tercih etmemişler ama. Ve burada da Mane var. on sekiz yaşında bir yetmiş beş boyunda boşluk kollayan oyuncu. Orta sahada ve Santrafor'da mı en yüksek haliyle oynayabiliyordu? O tarz olmuş. Göbekte ve Santrafor'da en yüksek haliyle oynuyor. Yani adaylı sözleşme paketi daha iyi duruyor aslında. beş yıldız adaylı sözleşme de etkinlikten kazanabiliyoruz arkadaşlar. Bir hafta beş, bir hafta dört veriyor Konami. Paketlerimiz bunlar. Kampanyalarımız var. Showtime hediyesi önümüzdeki sezonda Grealish olacak. Tonali'yi sıralama yaptıysak almış olmamız lazım arkadaşlar. bir milyona tamamlamış olmak lazım. İlk bir milyona girmek gerekiyor. Yine şart aynı mı? Online maç kategorisine girdik. Şimdi eFootball Ligi'nde bizi aşağı indirdi. Daha önce bir kere böyle birinci klasmana çıktıysak oyunda hep üçten başlıyoruz. bir milyon şartı devam ediyor olabilir mi? Vay, beş yüz bine düşürmüşler. Ya bunu yapmamaları lazımdı. Sanki çok yüksek showtime veriyorlar gibi. Bu sefer Konami değiştirmiş. bir milyon değil arkadaşlar. İlk beş yüz bine girmemizi istiyor. Ya bu yanlış bir şey ama.
Öyle çok yüksek seviye isim de hediye etmiyorlar. Epikler yüz onlara yüz dokuzlara çıkmış. yüz iki seviyeli Showtime hediye ediyorlar genelde. Onda da bir milyondu, beş yüz bine düşürmüşler. Birinci klasmana kesinlikle çıkmak gerekecek o zaman. Ve birazcık da belki de bin sekiz yüz otuzlar falan oralara, çünkü birçok kişi bu sefer sıralama kasacak. bin sekiz yüz yetmeye de bilir. Belki de yetebilir birinci klasmana çıkmak. E o zaman deselerdi birinci klasmana çıkın verelim, onu da demediler. beş yüz bin şartı koydular. Bu kötü oldu. bir milyon da bile e, zordu. Birinci klasmana çok yaklaşmak gerekiyordu. Şimdi beş yüz bin daha da zorladılar işi. Etkinlikler dediğimizde bir de şimdi oyunu çok fazla oynayan var mobilde. dokuz yüz milyon indir. En son kaç milyon indirme kampanyası yaptık unuttum arkadaşlar. dokuz yüz milyon muydu? Milyara doğru gidiyor oyun indirme sayısı. Ha, aktif oynayan oyuncu sayısı kaç yüz milyon ya da kaç, yani on milyon yirmi milyon mu bilmiyoruz ama bir milyon bile neredeyse birinci klasmana çıkmaya çok yakındı. Yanlış bir değişiklik olmuş bence. Bir tane ücretsiz açma hakkı veren etkinliğimiz var. Bunlar daha önce gelen etkinliklerimiz. beş yıldızlı adaylı sözleşmeyi buradan alabiliyoruz arkadaşlar. Online maç bölümüne bakacak olursak bir de ligime bakalım, kiralık oyuncular kimler? Bu kampanyadan dolayı Azo'ya verilen hediyemiz. elli futbol parası, beceri jetonları kazandığımız etkinliğimiz. Klasik, e, her perşembe gelen etkinliklerimiz. Ligime bakacak olursak burada da kiralık oyuncuları deneyebiliyoruz. Örneğin David Beckham'ın bu kartı. on maçta olsa burada bir deneyebiliriz arkadaşlar. David Beckham'ın bu sağ kanat kartı orta uzmanı. Piki yapan ortası var. Diğer online maçlarda kullanamıyoruz ama en azından bu kartı nedir ne değildir, nasıl oynamakta burada bakabiliriz. Ama normalde üç tane epic eklerdi Konami. Burada da bire düşürmüşler. Evet, güzel bir isim eklemişler ama zaten on maç oynanıyor. Yanlış olmuş yine bence. Bir tane epic değil de üç tane epic yine ekleyebilirlerdi. Bugünkü güncelleme mini bir güncellemeydi. elli iki megabayt gibiydi ama cihazdan cihaza değişiklik gösterebilmekte arkadaşlar. Bugün gelen her şeylere hızlı bir şekilde baktık. Süper Lig Short, A menajer. <laughs> Menajeri unutmuştuk. E, eFootball parası kampanyasında son bir hafta kaldı. Önümüzdeki haftada burası bitecek arkadaşlar. Daha sonrasında paketler bölümüne gelecek olursak Xabi Alonso eklenmiş. Genelde hızlı kontratakla kendisini görüyorduk. Hızlı kontratak ve açıklısı seksen dokuz, top çevirme yetmiş bir, uzun topla kontrası elli dört, uzun topu elli altı, kırk dört yaşında Real Madrid kartıyla karşımızda. Top kontrolü ve bitiriciliğe bir veriyor. Yani hücum futbolcuların işine yarayacak bir beceri. Bağlantı içinde ofansif orta sahada yaratıcı oyun kurucu Arda Güler gibi, fırsatçı golcü Mbappe gibi. Tam da böyle Real Madrid'de bu sezon bir süre özellikle Arda Güler Mbappe'ye iyi asistler yapmıştı. Tam denk gelmiş menajer Xabi Alonso. Son dönemlerde evet biraz hani yedeğe de çekildi Arda Güler.
Böyle ofansif orta saha ile santraforumuzu kaçırabiliriz. Hızlı kontratak oynayan arkadaşlarımızın işine yarayabilecek bir menajer. Isco ve Diaz'ın da renkli kartları yedi yüz elli futbol parasına alabiliriz. Şimdi Manchester United paketinin de eklenmesi gerekiyor arkadaşlar. Konami resmen açıklamadı ama sosyal medyada haftaya gelebileceği yönünde paylaşımlar görmüştüm. Ama resmi bir açıklamayı biz en azından görelim yine. Arsenal paketi gibi United turnuvası gelecek, Dortmund turnuvası gelecek, Inter turnuvası gelecek. İlerleyen aylarda bunlar gelecek, paketleri gelecek arkadaşlar. Etkinlikler oluyor, azar azar hediyeler kazanabiliyoruz. Bugün gelenlerin hepsine değindik. Pazartesi gelecekler açıklanacak. Bugün gelenlerin seviyelerine de bakarız arkadaşlar. Hazine zincirinde şu an bir tane alabiliyoruz arkadaşlarımızdan. Ha, sıfır T L hesaba bakayım arkadaşlar. Oraya ne gelecek acaba? Şimdi üç tane ücretsiz açma hakkı hediyesi verilmemesi gerekiyor. Ee, bir de mesela hazine zinciri bakalım ne denk gelecek. Mavi gelirse çok kötü. Bir tane hakkımız boşa gidiyor. Haftaya da iki tane hazine zincirini alabiliriz. Bu konuda hani güzel varsa tabii alalım ama yoksa, e, bekleyelim. Özellikle o bir tane yuvamızı şu an doldurabiliyoruz ya. Ya epiklerden açma hakkıyla dolduracağız ya da eFootball parası fazla veren varsa onu da tercih edebiliriz. Epikleri beğenmediysek arkadaşlar eFootball parası fazla vereni arkadaşlarımıza çıktıysa onlardan alabiliriz. Şimdi sıfır T L hesabı için çok önemli. Bedava Showtime'ı kadromuza kattık arkadaşlar. Ben burada da birinci klasmana çıktım. Dedim ki hani çıkayım bari. bir milyonda tamamladık ama biraz <laughs> garantiledim de. Şimdi beş yüz bin şartı var. eFootball parası hiç harcamadım. Ama ben işte Milan epiklerini görünce buradan açmalıyım dedim sabahleyin. E, em, şeyi de var. Mbappe de benim çok kullandığım bir isim. Bir de bomba şut Mbappe. Yanında da Arda Güler. Herhalde açarım. Bu sefer eFootball parasını harcayacağız gibi gözüküyor. V P N'le bağlandığım için çok yavaş. Hazine zincirinde sarı ya da pembe gelse, mavi gelmese. Hadi be Konami. Mavi verme. Şimdi eFootball Ligi hediyesi. Olamaz, mavi geldi. Ucun. Aa, hepsi, hepsi G P mi bize denk gelen? Şimdi şuradan yine bir kontrol edelim. Ya böyle bir şey olamaz ama. Bari öğe falan olsaydı. Bu G P'ler bir işimize yaramıyor ki. E, ya buradan bir sekiz tane de tesadüfi anlaşma alıyoruz aradaki bağlantılardan dolayı. yüz seksen bin G P ne kadar şanssız bizim sıfır T L hesap. Son dönemlerde ama açılımlarda da şanssız. Bedava Oliver Kahn'lı paketten Epic çıkaramamıştı arkadaşlar. Ben toplu artık hepsini yine açacağım. Bir de bakmadığımız hem mağaza vardı arkadaşlar. Aklıma da o geldi.
Kaka'nın avatarını da kullanmak istersek buradan alabiliriz. Şimdi kampanyalar bunlar. Ne yazık ki mavi gelme ihtimali yüksek oluyor. Şimdilik bu hafta bir tane hazine zinciri alabiliyoruz arkadaşlarımızdan. Önümüzdeki haftada iki tane alabileceğiz. Oliver Kahn için de yirmi bir tane açılım yaptıktan sonra o paketten arkadaşlar. Hani ben Oliver Kahn için dedim ama hani Oliver Kahn'ı almak için yönlendirmiyorum. Belki başka bir epic alabiliriz. Normalde çok ku-, kullanmayı sevmiyorum ben Oliver Kahn'ı ama kaleci olarak tek kaleci orada. sıfır T L hesabın kadrosunda da epic kaleci yoktu. Büyük ihtimalle onu da alabilirim diye düşünüyorum. Tonali'yi de şimdi kadromuza katacağız. Normalde kullanmıyorum ama mecburuz epic kaleci için herhalde Oliver Kahn'ı alırım gibi. E, epic diğer tarafta da Matthews gibi isimler var. Oradan da inşallah istediğimiz epiklere çıkarız arkadaşlar. Ben zaten üç tane epiği ilk hazine zincirinden çıkarmıştım. Park Ji-sung, Raul, Baresi. E, üçünü de kullanıyorum. Orkun Kökçü, Rijkaard onlar gol oldudan. İnşallah istediklerimizi en erkenden çıkarırız. Sizler de tüm bunlarla alakalı yoruma görürseniz bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.